Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle kutu açılışı yapacağız. Neyin kutusunu açacağız abi? Assur 131 şarjlı matkap, vidalama, darbeli falan filan. Başlıyoruz abi. Açalım. Bunu nasıl aldım? Nereden haberimiz oldu? Onu hemen söyleyeyim. Evimize bir iş için usta gelmişti. Baktım Assur bu matkabı kullanıyor, vidalamayı kullanıyor. La usta dedim, bu iş yapar mı, iş görür mü bu senin vidalama dedim. Vallahi dedi iş yapıyor dedi. Gayet memnunum dedi. Tavsiye eder misin dedim. Sana tavsiye etsem biz nasıl iş yapacağız dedi. Doğru söylüyorsun ustam dedim. Ve çaktırmadan matkabın, vidalamanın fotoğrafını çektim, hangi marka olduğunu. Ve daha sonra siparişi verdim abi internetten. Ve 2 gün içinde de kargom geldi. Usta kullanıyorsa mutlaka bir bildiği vardır. Ben de o düşünceden hareketle sipariş verdim. Gayet de yorumları iyi yazmış arkadaşlar. Takip edenler ya da alanlar. O yüzden ben de evde bulunsun, iş yapsın. Bir ufak vidalama oluyor. Usta çağırıyorsun, 500 bin lira para alıyor. Ne gerek var? Bu bulunsun abi evde. Ayda bir kullan, yılda bir kullan. Çocukların oyuncaklarını tamir et. Masaları sök, tamir et. Sehpayı tamir et. Yani tamirlik bir şey bulunur illaki. Bunu açamadım gitti arkadaş. Mutlaka bulunur. Kargo gayet iyi gelmiş. Bakın ilk defa açıyorum. Şu başlık çelikmiş. Ona dikkat ettim. Plastik olanı da var. Yani plastik iş görür aslında da. Aman. Evet arkadaşlar. Vidalama matkabımız bu. Bunu da açacağız. Şöyle. Bakalım. Bizi ne bekliyor? Bakalım bizi ne bekliyor. Şuradan açalım. Ne diyor abi? Kablosuz maksimum güç. Gücünüzü güç katar. 1 yıl garantili, koşulsuz. 2 yıl garantili. Ne diyor? Üretim hatalarını karşı. Ha.
2 yıl üretim hatalarına karşı, 1 yılda koşulsuz iade. Fonksiyonlu yüksek güç, maksimum performans. Evet. Ne diyor? Özelliklerini okuyalım şuradan. Akü 1500 enerji formatı. Mah neydi ya? Ha, amper. Güç XT Lion 21 volt. Çelik mandren 10 mm. Motor kömürsüz motor. Bu kömürlü kömürsüz çok anlamıyorum. Kömürlü değişiyor herhalde belli bir zaman sonra. Ya da suya girince sıkıntı mı yaratıyor, öyle bir şey. Maksimum kilit torku 40 Newton. Maksimum çıkış gücü 410 volt. Yüksek hız, yüksüz hız, 2 vites falan filan. LED varmış abi. Kademeli hız, sağ ve sol vidalama, akü güç göstergesi, Lion akü, stabil çalışma. Tamam. Bunu nasıl açacağız abi? Maşallah iyi kargo yapmışlar ha. Allah Allah. Evet. Oo. Da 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 dan. Makine bu. Makine bu abi. Hemen açalım şuradan. Bismillah. Bismillah açalım. Aha, bir tanesi düştü. Alalım abi bunu. Oo. Yok yok abi. Yok yok içinde. Bu ne? Aynısı mı bu? Aynı benziyor. Bu da benziyor. Aynı gibi. Bu da benziyor. Bol bol göndermişler maşallah. Garanti belgesi. Burada yazıyor bir şeyler. Bağcılar İstanbul. Neymiş abi bu? Ha, nasıl sıkıldığını falan gösteriyor. Onu zamanla öğreniriz. Bu da mı aynı? Helal olsun ya. Bol bol göndermişler. Biri sıkıntı olursa birine. Evet, şu bir şey. Bu. Bu şarj için galiba. Bu garanti belgesinde başka ne var? Türkçe de yazmıyor. Enteresan. Garanti kapsamına giren şeyler falan filan. Bunu burada şarj ediyoruz galiba dostlar. Şöyle. Zannımca. Evet. Bunlar ne abi? Bunlar var bir şeyler. Bunların hepsini buraya atıyorum abi. Sonra ne yapıyoruz? Şunu çıkarıyoruz. Bismillah. Bismillah deyip çıkarıyoruz. Evet, çelik, Assur. Bir tanesini takalım bakalım. Bataryanın bir tanesini takalım. Şöyle takılıyor. Taktık. Oo, akü var.
Oo. Hızı iyi. Ne takalım abi? Bir tane yıldız takalım. Yıldız. Ya da şunu takalım ya. Şu nasıl takılıyor? Hah. Aa, takıldı. Kendi kendine takıldı. Gayet iş görüyor. Bunu nasıl çıkarıyoruz? Şöyle mi? Allah Allah. Bunu taktıktan <laughs> çıkarma işlemi nasıldı arkadaşlar ya? Burada ışık yanıyor. Heh. Heh, şöyle çıkarıyoruz. Şuradan şuradan. Bakın. Bunu bastığımız zaman bir şeyler oluyor. Ha, burayı kapatıyor. Bunu açtığımız zaman açılıyor. Ve başka bir şey takalım. Mesela şunu takalım. Az daha açacağız. Heh. Şunu nasıl oldu? Az daha açıyoruz. Allah çok gitti. Tamam. Şimdi kapatıyoruz. Şuradan kapatıyoruz abi. Heh. Heh. Buradan sıkıyoruz işte, ne işlem yapacaksak buradan yapıyoruz. Ya ağırlığı falan güzel. Şarjı da var. Yani bunu ne kadar almıştım ben? 17 Temmuz 2025 bugün günlerden. 1350'ye mi almıştım? 1400'e mi almıştım? Ne? Öyle bir şey. Evinizde bulunsun arkadaşlar. Hiç önemli değil. 1500 de olsun, 1200 de olsun, çok önemli değil. Evinizde bulunsun yeter ki. Bir şey olduğunda söküyorsunuz, takıyorsunuz, iyi oluyor. Yani tavsiye ederim. Boş beleş dünya şeye para veriyoruz. Bari şöyle ihtiyacımız görecek bir şeylere para verelim. Buradan çıkarıyoruz galiba. Niye çıkmadı? Bir de bu led sürekli mi yanıyor ya? Ha, söndü. Tamam. İki kademe. 1, 2. Çelik. Buradan bir şeyler yapılıyor herhalde. Onu tam anlayamadım. Şu sökme takma. Şu başı sökme takma. Akü burada gösteriyor. Şunu bassak düğmesine. Basınca çalışıyor. Şarjı var. Şunu çıkaralım.
Böyle çıkıyor. Gayet iyi arkadaşlar. Yani sevdim. İş görecek gibi. Oo, bu ne? Bu ne reis? Bunu buraya takıyorsun. Bunu buraya takıyorsun abi. Sonra eli uzatılmayan, girmeyen yere de bu giriyor. Bunu buraya takıyorsun mesela. Böyle iş yapıyorsun. Vay güzel. Tamam, bunu karıştıra karıştıra öğreneceğiz. Bu da burada. Bu nerede? Bunu da burada yere. Tamam. Artık eve usta çağırmaya son. Baka baka öğreneceğiz arkadaşlar. Kimse anasının karnında öğrenmiyor bu işleri. YouTube'dan izleyeceğiz. Ne nasıl yapılıyor? Hepsini öğreneceğiz. Ustalar dünya para olmuş. Selam vermek 200 liradan başlıyor. 400 liradan başlıyor. Ne 200 lira? 200 de bitti. Selam veriyorsun, ver yandan 400 diyor adam. Ya arkadaş niye vereceğim? Selam verdin ya diyor. Allah Allah. Şöyle koyalım. Aslında bunlar burada durması gerekiyor ama tam yeri ayarlanmadığı için duramıyorlar. Acaba burada mı duracaklar ya? Bu burada mı acaba? Şöyle mi? Ha. Böyle rastgele koyalım. Ne olacak? Bilmediğimiz için bizim dövecekler. Allah Allah. Bu da bundan. Bunu yapamadım. Bu nereye acaba ya? Şu şuradadır. Sallıyorum. Bu buradadır. <coughs> Elhamdülillah. Bu nerede acaba? Bu nerede? Bu burada. Bu daha büyük. Burada buradadır. Yok. Bu burada. Bu burada mı acaba? Evet burada. Bu burada değil. Bu hiç burada değil. Allah Allah. Bunlar burada olabilir mi? Şurada olabilir mi? Olamaz çünkü buraya sığmıyor. Şu şurada. Evet. Az çok tahmin edebiliyorum. Aman. Zamanla öğreneceğiz arkadaşlar. Şöyle koyalım.
Koyamadım. Bu başka bir yerim muhtemelen. Kapatalım. Bunu unutalım. Bunu bunun içine poşet. Şöyle. Tamam. Alet çantamızı vidalamamızı kapatıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.